Üç adam da Tolga şahit.
Ha.
O kadar çok kısa şakası yapıldı ki bana. Ben de böyle ha ha hi hi ha ha çok komik, e, ne güzel falan filan.
Değil mi?
Bütün ülkeye benim kısa olduğum algısını çok güzel yerleştirdiniz.
Öyle mi oldu?
Üç tane şaka için bir, bir dost kaybettiniz.
E sen de bizim şişman olduğumuzu çok netleştirdin.
Ben hiç şişman şaka, siz birbirinize yapıyordunuz şişman şakalarını, ona da şahittim.
Ama senin durman bize şişman şakasıydı yanımızda.
Ben asla body shaming. <laughs> Doğru.
Aa bunlar çok şişko ya dedirtiyordu ya.
Doğru. Doğru, evet.
Konuşmadan mahvetti bizi. Biz konuşalım.
Evet ama siz birbirinize böyle ayı, öküz, ö falan yapıyordunuz.
Hayır tabii tabii.
Ben böyle şok içinde sizi izliyordum. <laughs> Sonra bana dönüyordunuz birbirinizi aş- yeterince aşağılayınca. Kısa, cücük, cücük falan yapıyordunuz. Kısa değilim. bir yetmiş beş boyum var. Şunları da giydim mi oldum bir seksen, bir seksen iki.
Evet doğru.
Tamam abi.
Ama buradaki konu bunlar.
Ülke ortalaması bir yetmiş falan olması lazım. Ülke ortalamasına baksanıza ya Google'dan.
E, orada <laughs> öyle bir şeye baksak ya.
Vallahi çok merak ettim.
bir yetmiş bence bir erkekte kaç?
yetmiş beş altıdır bence.
yetmiş bir.
Gerçekten mi?
Tabii ortalamanın dört santimin üstündesin ya.
E, eser sende yani, evet.
Artı koy on yedi daha koy. E, a,
<laughs> Yok kırk üç koy.